Evet, 830 kişi kaldı. Şimdi videoyu kapatmayacağım. Sizinle birlikte bu alımı yapalım ve nasıl alım yapılıyor birlikte görelim. Benim de CoinList'te katıldığım ilk ön satış denilebilir. Farklı ön satışlara da katılmıştım ama CoinList'te ilk defa bir ön satışa katılıyorum. Şimdi 455 kişi kalmış. Bakalım, bizi sayfaya aktarmasını bekleyeceğiz. Dışarıdayım bu arada. Zaten bunu <laughs> kaçıncı söyleyişim bilmiyorum ama fazla ses falan varsa şimdiden kusura bakmayın. %25'lik bir kısım kalmış satılmayan burada. %25'lik kısımda büyük ihtimal 30.000 35.000'e kadar gelebilir diye düşünüyorum ben. Evet, bizi alım sayfasına şu anda aktarıyor. Evet, alım sıramız geldi. <coughs> Yaklaşık 1,5 saat falan sürdü bize sıra gelmesi. 27.000 küsür neredeydim ben? Şuradan böyle bir sayfa geldi şimdi arkadaşlar. Buraya açtık. Yani neyle ödeme yapacağınızı soruyor size. Ödeme yapacağımız, ben USDC ile yapacağım. Buraya 300 dolarlık bir alım yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bizi böyle bir anket karşılıyor. Bunların hepsini kabul ediyorum. Kabul ettikten sonra buralarda herhangi bir şey kalmıyor. Burada 50 centten satacağını söylüyor bize. 50 centten alacağımızı. USDC, Bitcoin, Ethereum ve USDC olarak alım yapabiliyoruz. Alımınızı buraya yazıyorsunuz. Zaten en az 100 dolar ve 500 dolar aralığında alıp yapabiliyorsunuz. Ben 300 dolarlık bir alım yazdım buraya. Şuradan onayladım.
Evet. Onayladıktan sonra böyle bir sayfa karşıladı bizi. Completed dedi, yani onaylandı. Geriye kalan bir durum yok. Bu şekilde alımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu da CoinList'e katıldığımız ilk ön satış. Bakalım inşallah bizi üzmez diye ümit ediyorum. Videonun devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın.